Merhaba arkadaşlar, yine çok güzel bir Cocktail Talks programıyla karşınızdayım. Bugün size yine çok güzel bir kokteyl yapacağım. Yine kendi reçetelerimden gidiyorum. Bunlar benim kokteyllerim ve çok sevdiğim bir kokteyl. Böyle bir arkadaş ortamında otururken böyle spontane gelişmiş bir kokteyl ve hepimizin böyle ya ne kadar güzelmiş deyip böyle üzerinden doya doya anlattığımız çok bizde anısı olan bir kokteyl diyebilirim. Çok sevildi, çok güzel. Gin and Ginger ismi, zencefilli, cinli, greyfurtlu ve ballı bir kokteyl. Birazcık zencefilli falan böyle hafif kış kokteylini andırsa da aslında çok güzel bir summer kokteyl, fresh bir kokteyl, dört mevsim bir kokteyl diyebilirim aslında. O yüzden bu kokteylde kesinlikle şimdi yapmayı karar verdim. Mükemmel bir tat. Çok seveceksiniz, bayılacaksınız. Zaten greyfurtla zencefil, balla çok farklı bir kategori kokteylde. Ben en azından bu şekilde yorumluyorum. Bugün size bununla çok güzel bir kokteyl yapacağım. Cin kullanacağız dediğim gibi. Bir filtre cinimiz var. Ve portakal likörü kullanacağız. Cointreau olabilir, Jest olabilir, herhangi bir portakal likörü olabilir ama bizim bir de homemade yaptığımız evde kendi portakal likörümüz var. Bunun da çok yakında videosu geliyor. Takipte kalın. Yoksa Cointreau kullanabilirsiniz. Az kullanacağız. Cin kullanacağız. Portakal likörü kullanacağız. Taze sıkılmış greyfurt suyu kullanacağız. Bal kullanacağız. Herhangi bir bal ama çiçek balı olması önemli. Çünkü çam aromalı ballar falan onlar birazcık daha fazla aromaya sahip ve kokteyli başka bir yöne sürüklüyorlar. O yüzden çiçek balı veya işte tam bal, çeşitli diğer aromasız ballardan olabilir. Bal kullanacağız ve zencefil kullanacağız. Şöyle şu kadar, bunun yarısından daha azını kullanacağız. Biz zencefile ihtiyacımız var. Hazırsak kokteylimize başlıyoruz. Shaker'ımızı alıyoruz. Tabi almadan önce şöyle zencefilimizin kabuklarını soyuyoruz. Şu şekilde. Şöyle 5-6 küp olsa yetiyor bizim için. Yani bana şu kadarı yeterli. Bunu şöyle küp şeklinde şu kadarlık. Evet. Şöyle shaker'ıma koydum. Sonra zencefillerimi eziyorum.
Şu şekilde güzelce aromasını çıkartıyorum. Daha sonra şöyle bir şey yapacağım. Önce greyfurt suyumu koyacağım. Şöyle bir 4 cl kadar, evet tam 4 cl. El ayarımı çok seviyorum o konuda. Şöyle 4 cl greyfurt suyu koyuyorum. Balımı koyacağım şimdi. Bal, zencefil ve greyfurt suyunu karıştıracağım iyice. Çünkü eğer öyle yapmazsam, balı önceden eritmezsem daha sonra shake ettiğimde bal kristallenme yapacaktır ve kokteylin içinde çok bariz belli olacak ve yayılmayacaktır tadı ve aroması. Şöyle fazla değil. Bir bar kaşığı şu şekilde yeterli. Şöyle onu zencefil, greyfurt suyuyla güzelce şöyle kaşığımdan anlıyorum zaten eriyip erimediğini. Bu şekilde. Evet, çok az kaşığımda kaldı. Onu da şöyle cinimi ilave ediyorum. 5 cl koyuyorum. Portakal likörümden de sadece 2 cl koyuyorum. O da dediğim gibi turunçgillerde portakal, limon, greyfurt olduğunda portakal da kesinlikle çok rahat bir şekilde kokteylin içine girebiliyor. Şöyle onu tekrar karıştırıyorum. Soğuk karışım. Evet. Daha sonra bol buzla shaker'ımı dolduruyorum. Ve hard shake yapıyorum her zamanki gibi. Şimdi bu tarz kokteyllerde tadına bakıyorum. Aslında her kokteylin önceden tadına dökmeden önce bardağa bakmak gerekiyor.
Burada balın oranı, limonun oranı, yani limon yok ama greyfurtun bastırması veyahut da şeker diyeyim veyahut da ekşiliğini tatlılığını dengelemek için biliyorsunuz son bir final tat aşaması bu. Ve şu an çok güzel. Hiçbir rahatsız edici tadı yok. O yüzden kokteylimiz hazır. Şöyle bir bardak kullanacağım ve kendi yaptığım o büyük buzlardan kullanacağım bunun için. Şu şekilde bir bakıyorum. Aradığım hangisi? Çok fazla buzum var. Bakayım. Bu değil. Üçünü arıyorum. Evet, şu galiba. Evet. Bu da bakıyorum. Holala. İşte bu. Tam bardağıma göre olan bir buz daha. Bu buzu kendim yapıyorum evde. Ve size de daha önce anlattım. Çok basit. Siz de kendiniz bir o gördüğünüz kap gibi bir kapla dolaba koyuyorsunuz. 12-13 saat bekletiyorsunuz. Sonra kesiyorsunuz gibi. Bunun da videosunu size çok yakında atacağım. Hiç merak etmeyin. Buzu ön planda tutmak istediğim için bunu da iyi süzeceğim. Double strain yapıyorum. Şu şekilde şöyle. Gördüğünüz gibi. Zaten dediğim gibi kokteyl çok lezzetli oldu tattığımda. Buz da bir başka bir görüntü verdi şu an. Hiçbir şey yapmasam da şu an bir güzel bir görüntü var. Gerçekten buz, bu büyük buzlar, özellikle şeffaf buzlar birazdan iyice şeffaflaşacak. Kokteylde çok değişik bir tat sunuyor. Ve bunun üzerine kurutulmuş portakal veya greyfurtlarımdan koyacağım. Şöyle, şu şekil, şu şekilde koyabilirim. Bu süsleme buna yeterli. İstersem şöyle yanına da, eğer girebilirse tabii ki, bu buz o kadar büyük ki. Hayır, girmiyor. Şöyle koyuyorum. Ve üzerine şöyle zencefil şekerim var benim. Bir parça koyacağım sadece.
Şöyle bir parça da zencefil şekeri koyuyorum. İçerken zencefil şekerinden de çok ufak tadıp kokteyli daha da böyle zencefili hissettirebilmek için böyle bir küçük garnişler koymak çok etkili oluyor. Gördüğünüz gibi görüntü olarak kokteyl çok harikulade gözüküyor. Çok grand, büyük bir buzla güzel oldu. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor gerçekten. Bir tadına bakmak istiyorum tekrardan. Çok güzel. Çok güzel. Zencefili sadece yutkunurken gırtlağımda yumuşakça hissediyorum. Greyfurt öyle çok hiç beni rahatsız etmiyor. Cin aromasını alabiliyorum. Portakal likörü neredeyse yok. Tam istediğim gibi, şekeri az. Baldan geldiği için de öyle bir şey, çok bir şeker tadı da almadım. Bence az şekerli, greyfurtlu ve zencefilli çok güzel bir kokteyl oldu. Hepinize şimdiden afiyet olsun diyorum. Bu güzel kokteyli çok beğeneceğinizi umuyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka Cocktail Talks programında başka güzel bir kokteylle görüşmek üzere. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.